Herkese selamlar. Marzell Trading kanalına tekrar ve büyük bir aradan sonra hoş geldiniz. Bugün sizlerle OKX borsasına bakacağız. Bu borsada yeni keşfettim bu borsayı daha doğrusu. Bana da ulaştılar. Borsalarını tanıtmamı istediler. Kendilerinden kısaca bahsetmem gerekirse 2016'dan beri bu kripto para işlerindeler ve çok güzel bir uygulamaları var. Ben uygulamalarını gerçekten çok beğendim ve biliyorum ki pek çoğunuz mobil cihazlardan bu kripto işleriyle uğraşıyor. Dolayısıyla bu borsayı sizlerle paylaşmak istedim. Kendileri bu videoyu çekmem için bana bir para ödemedi bu arada. Sizin eğer linklerden kayıt olursanız o linklerden siz de bonus kazanacaksınız. Ben de bonus kazanacağım. Dolayısıyla böyle güzel bir site bulduğum için sizlere detaylıca anlatmak istedim. İsterseniz şimdi tek tek ilk başta nasıl satın alabilirsiniz kripto paralarınızı, daha sonrasında hangi araçları kullanarak daha fazla karlarınızı arttırabilirsiniz. Onun haricinde OKX'teki bu chat odaları var. Chat odalarında çok güzel, iyi insanlarla network oluşturabiliyorsunuz. Onlardan da bahsedeyim. Yani genel olarak OKX'in bütün özellikleriyle başlayalım isterseniz. Ama başlamadan da kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Onun haricinde de açıklamadaki linkten okx.com/marzell linkinden de kayıt olursanız hem bana yardımcı, kanala destek olmuş olursunuz, hem de kendinize çok güzel bir bonus kazanmış olursunuz. Bu bahsettiğim linkte burada göstereyim hatta isterseniz. Kayıt olması sadece 20 saniye sürüyor. Daha sonrasında size 10.000 dolarlık bir Mystery Box veriyor. Bu Mystery Box'ın içinde 10.000 dolara kadar değerinde farklı ödüller çıkıyor. Bu ödülleri de istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Daha sonrasında eğer mesela OKX'i beğendiyseniz 50 dolarlık bir yatırımda bir tane daha 10.000 dolarlık Mystery Box kazanabiliyorsunuz. Sonrasında da belirli bir trade hacmine ulaştığınız zaman galiba bir tane daha Mystery Box kazanıyorsunuz. Orasından çok emin değilim. Ama yani çok sağlam bonuslar var. Dolayısıyla zaten bu videoyu çekiyorum. Benim de çok hoşuma gitti. Ben kendim ilk kayıt olduğum zaman 420 dolarlık bir Algo diye bir coin çıkmıştı. Yani gayet bence güzel bir olay. Dediğim gibi kayıt olmak burada 20 saniye sürüyor. Gördüğünüz gibi bir e-mail giriyorsunuz, bir şifre giriyorsunuz. Daha sonrasında size böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda ilk başta isterseniz nasıl bir kripto para yatırabileceğinizi gidelim. Hatta onun öncesinde bonusu nasıl kullanabileceğinizi göstereyim. Orada gördüğünüz gibi reward kısmına gitmeniz gerekiyor. Ödüller kısmına. Burada görüyorsunuz sol tarafta Achievements'ta Sign Up Reward. Bu kayıt olduğunuzda alacağınız 10.000 dolar Mystery Box. Daha sonrasında First Deposit Reward dediğinde 50 dolarlık bir kripto yatırımı yaptığınız zaman size bir tane daha Mystery Box veriyorlar.
Daha sonrasında dönem dönem yani haftasına göre ya da yılın mevsimine göre değişiyor. Özel ödüller de geliyor. Onu zaten site kullanmaya başlayınca kendiniz de fark edersiniz. Şimdi isterseniz bu 50 dolar kripto yatırım yapmanız gerektiğini söylemiştim. Bu kripto para yatırımını nasıl yapabilirsiniz ondan bahsedelim. Burada Buy Crypto kısmında 3 tane seçenek görüyorsunuz. En alttaki seçeneği boş verin arkadaşlar. O birazcık karışık bir seçenek. Burada ya kredi kartıyla satın alabilirsiniz ya da direkt başka bir mesela Binance'da ya da Bybit'te bonusunuz var, kripto paranız vardır. Onu direkt buraya gönderebilirsiniz deposit kısmından. Yani burada aslında çok fazla diğer sitelerden bir farkı yok. Burada sadece tek farkı diğer sitelerde kimlik doğrulama süreçleri var biliyorsunuz. Kendi fotoğrafınızı atıyorsunuz, selfie'nizi atıyorsunuz, kimliğinizi atıyorsunuz vesaire vesaire. Ülke falan seçiyorsunuz. Burada aslında öyle bir şey yok. Burada sadece mesela ülkeyi seçiyorsunuz. Doğru seçmeseniz bile olur bu arada. İsim, soy isim yazıyorsunuz. Daha sonrasında ID type'ı sallasanız oluyor. Buraya da rastgele bir şey yazabilirsiniz. 2, 3, 4, 5 mesela. Yani buradaki OKX'in en güzel yanı zaten sizin, yani bazı insanlar özel verilerin gizliliğini önemsiyor ve her yerde paylaşmak istemiyor haklı olarak. Burada da öyle verilerinizi paylaşmanıza gerek yok. Sadece yani saçma bir TC, yani TC numaranızı gerçekten vermenize gerek yok. Bunun da önemli olduğunu düşündüm. O yüzden bunun üzerinde birazcık durdum. Onun haricinde daha sonrasında deposit kısmına gidiyorsanız deposit kısmında yatırım yap kısmı oluyor. Burada nasıl yatırım yapabileceğinizi görebilirsiniz. Mesela USDT yatırım yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. USDT'de TRC20 ağını kullanırsanız sizin için daha faydalı olur. Çünkü TRC20 ağı en az komisyon olduğu ağ. Bu ağı, yani hangi ağı kullanıyorsunuz onu seçmeye çok özen gösterin. Çünkü yanlış ağı seçerseniz paranız tamamen sıfırlanabilir. Dolayısıyla bu da çok çok önemli. Onun haricinde bir kripto parayı bir cüzdandan başka bir cüzdana gönderirken USDT adresi, yani alıcı cüzdanın adresini doğru yazmalısınız. Bunu göstermek için de hem ya sol taraftaki şeyi kopyalayabilirsiniz, bu uzun kodu, ya da sağ taraftaki QR kodu taratarak da para yatırabilirsiniz. Bunlar kripto ile para yatırım yapacaksınız. Zaten bunu az çok biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Çok zor bir şey de değil bu arada. Yapmanız gereken tek şey kripto cüzdanınızı açıyorsunuz. Kripto cüzdanında send kısmına basıyorsunuz. Ben Trust Wallet kullanıyorum. Daha sonrasında hangi kripto parayı göndereceksiniz onu seçiyorsunuz. Mesela USDT. USDT'yi de hangi ağda tutuyorsanız TRC20, ERC20 onu ben bilmiyorum. Onu siz biliyorsunuz. O ağı düzgün seçtikten sonra kripto paranızı buraya yatırmış oluyorsunuz.
Ve böylece artık trade yapmaya başlayabilirsiniz. İsterseniz bu trade ekranından da bahsedeyim biraz sizlere. Burada what kind of experience, yani daha öncesinde eğer bir deneyiminiz varsa trade yapmakta bu şeyleri I have experience kısmını seçebilirsiniz. Deneyimim varsa. Eğer deneyimim yok seçerseniz size küçük bir rehber niteliğinde şeyler yaptırıyor. Görevler yaptırıyor. Daha rahat öğrenin platformu diye. Ama daha öncesinde zaten yaptıysanız trade diğer sitelere çok benziyor. Özel olarak bir şey bilmenize gerek yok. Buralarda favorileyebilirsiniz bence bu arada. Favorilemek benim işime geliyor. Yani çok trade yaptığınız, sık trade yaptığınız coinleri sürekli favorilerde tutabilirsiniz OKX'te. Bu aslında böyle küçük bir özellik gibi gözüküyor ama OKX'in zaten bu kullanıcı deneyimi üzerine yaptığı yenilikler benim çok hoşuma gitti. Genel olarak diğer borsalarda mesela bir coin'i seçiyorsunuz mesela, daha sonrasında o coin'de direkt market order'ı açmak istiyorsunuz. Ama limit order'dan market order'a geçince mesela fiyatlar sıfırlanıyor Binance TR'de. O birazcık beni rahatsız eden bir özellik. OKX'te böyle bir şey yok mesela. O da güzel bir şey. Bu arada şimdi limit order, market order nedir diye falan filan soracaksınız tabii ki. Bunu göstermek için şimdi USDC olarak göstereyim isterseniz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Limit order demek bir tane alım emri veriyorsunuz. Ama alım emrini mesela bir coin var, 0.5 dolara gelince al diyorsunuz. Eğer ama 0.55 dolardaysa coin, yani aradaki 0.05'lik bir fark olduğu için borsa sizin işleminizi tamamlamıyor. Yani siz o borsa işlemine girmemiş oluyorsunuz. Market order'da ise öyle bir şey yok. Direkt anlık olarak kriptonun fiyatı neyse ya da hissenin fiyatı neyse market order'dan alıyorsunuz. Ama market order'larda komisyon daha fazla. Yani ikisinin avantajı şu: limit order'da komisyon yok. Market order'da zamandan tasarruf ediyorsunuz. Bunu duruma göre istediğinizi kullanabilirsiniz. Ve zaten trade yapmaya yeni başladıysanız bu arada kanalımda Bybit'te yeni trade yapmaya başlamak hakkında bir videom var. Orada size her şeyi öğretiyorum zaten. Bu arada kanala birkaç aydır video atmıyordum. Birkaç özel sebeplerden dolayı. Ama bundan sonra birazcık daha aktif olmaya çalışacağım. Onun haricinde burada take profit ve stop loss olayları var. Take profit şu oluyor mesela. Siz kâra geçtiniz. Pozisyonunuz şu an %30, %50 kârda, %60 kârda. Daha sonrasında mesela uyuyacaksınız ama %100 kâra geldiğinde kapatmak istiyorsunuz pozisyonunuzu. Sürekli bilgisayarın başında durmak istiyorsunuz. Take profit'e %100 yazdığınız zaman pozisyonunuz %100 kar ettiği anda otomatik olarak kapanıyor. Böylece birazcık daha kendi kendini kontrol edebilen bir mekanizma oluşturmuş oluyorsunuz. Stop loss da şu şekilde. Mesela %20 zarar ettiniz ama %30'dan fazla zarar etmek istemiyorsunuz o trade'de. %30'u yazıyorsunuz. Daha sonrasında sizin pozisyonunuz orada da kapanmış oluyor. Böylece sürekli 7/24 bilgisayar başında kalmaktansa daha öncesinde yaptığınız analizlerle belirlediğiniz seviyeleri kullanarak daha güzel trade'ler yapabilirsiniz. Biraz daha otonom trade'ler yapabilirsiniz diyeyim.
Burada bir işlemle nasıl açılıyor isterseniz ondan da kısaca bahsedeyim. Mesela paramızın %50'si ile bir US Bitcoin almak istiyoruz. USDC Bitcoin parametresiyle çalışıyoruz şu an. Burada Buy BTC yazdığınız zaman Bitcoin satın almış oluyorsunuz. Paranızın %50'si. Benim az önce 100 dolarım vardı. %50'siyle aldığım için 50 dolarlık Bitcoin satın aldım. Bu da 0.004 küsürlü bir Bitcoin'e geliyor. Burada Bitcoin'inizi satmak istiyorsanız da mesela Bitcoin'inizin %100'ünü satmak istiyorsanız alttaki sekmeyi yüzde çıkartıp daha sonrasında sell BTC dediğiniz zaman burada gördüğünüz gibi bütün Bitcoin'iniz satılmış oluyor. İsterseniz şimdi bir de bunu kaldıraçlı işlemlerde tekrar görelim. Çünkü kaldıraçlı işlemlerde birkaç tane daha şey göstereceğim. Bu şeyleri bilmezseniz de kaldıraçlı işlemlerde zarar edebilirsiniz. Kaldıraçlı işlemler bu arada çok insan kötü bakıyor bu kaldıraçlı işlemlere, dolandırıcılık vesaire, kumar diyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Belirli risklere nasıl aldığınız riskin farkında olursanız bu kumar değil, gerçekten yatırımlarınızı küçük paralarla büyük paralar kazanabileceğiniz yöntemlerden birisi bence. Hatta en iyisi diyebilirim. Yani küçük parayla büyük paralar kazanmak istiyorsanız ve ortalama bir risk almak istiyorsanız bunun için kaldıraçlı işlemleri kullanmak zorundasınız diyebilirim. Şimdi burada sol tarafta BTC, USDC olayını yine görebiliyorsunuz. Buradaki fark arkadaşlar, şimdi kaldıraçlı işlemlerde yapacağımız trade'e X katacağız. Yani 2x, 3x, 4x. Bu X katmamız şu işe yarıyor. Kazançlarımızı da arttıracak bu kattığımız riskler ama aldığımız riski de arttıracak. Zaten birazdan anlayacaksınız. Burada isolated mı cross mu diye seçmemiz gerekiyor. Yeni başlayan biriyseniz her zaman isolated ya da izole olanı seçin arkadaşlar. Çünkü diğer cross'u seçerseniz bütün hesabınızdaki parayla trade yapıyorsunuz ve trade'iniz likidite olursa hesabınızdaki bütün para gidebiliyor. Ama isolated'la yaparsanız da sadece sizin belirlediğiniz miktarda bir para kaybedebilirsiniz bu trade'i kayıp ederseniz. Dolayısıyla çok böyle hani size borçlu falan filan oluyor insanlar falan diyorlar. Öyle bir şey olmuyor bu arada zaten de. Yani öyle bir yalan var, ben de bilmiyorum piyasada. Yani bir borsaya borçlu olamazsanız arkadaşlar maksimum borsadaki bütün paranızı kaybedebilirsiniz. Ama isolated'la trade yaparsanız böyle şeylerde yaşamazsınız. Her neyse, burada size direkt kaldıraçlı bir işlem nasıl açılır onu göstermek istiyorum. Bunun için de hesap makinesine bakacağız. Bu hesap makinesi bizim ne kadar kaldıraçın nerelerde kullanabileceğimizi hesaplamamıza yarıyor. İsterseniz bunu direkt göstererek yapayım. Böylece anlayabilirsiniz. Çünkü bu videodan önce ben de gerçekten bu kadar fazla anlamıyordum. Çevirirken ben de öğrenmiş oldum. Şimdi buradaki Open Price kısmına şu anki fiyatımızı yapıyoruz. Daha sonrasında Open Amount kısmına da trade'i açtığımızda olacak fiyatı yazıyoruz. Ama biz mesela limit order değil market order açacaksak, yani şu an açacaksak bu trade'i aynı fiyatı yazabilirsiniz. Daha sonrasında bu sağ tarafta result kısmında 25.793 dediği şey bizim likidite olacağımız miktar. Yani eğer bu coin'deki fiyatımız Bitcoin'deki 25.793'ün altına düşerse bütün paramızı kaybedeceğiz. Dolayısıyla eğer stop loss'unuzu bu seviyenin üzerinde, hatta göstereyim onu ekranda. Aynen. Bu seviyenin şuralarda tutmayı uygun görüyorsanız kendinize bu kaldıraç miktarı biraz fazla. Çünkü şuralarda yani 25.000'de likidite olacak. Zaten ekranda görebiliyorsunuz. Dolayısıyla eğer bu fiyatı birazcık aradaki makası açmak istiyorsanız kaldıracı biraz düşürebilirsiniz. Ben 10x için göstermiştim size az önce. Bunu 9x, 8x yaparsanız alacağınız riskleri, yani stop loss'unuzu nereye koymanız gerektiğinde yaptığınız analizlerde kendiniz belirlerseniz, yani her şey aslında yaparsanız arkadaşlar, daha öncesinde trade'i açmadan analizinizi sağlam yaparsanız da hiç böyle sıkıntılar yaşamazsınız. Mesela az önce 10x için gösterdim ama 5x için yaparsanız da stop loss'unuz neredeyse 2 kat aşağı doğru kayacak. 2 kat aşağı doğru kaydığı zaman da sizin en azından çok daha az probleminiz olacak. Dolayısıyla kaldıraçta arkadaşlar 5x, 4x, 5x kaldıraç aslında çok fazla bir kaldıraç değil ve eğer az çok biliyorsanız da bu kaldıraç işlerini herkesin tolere edebileceği bir risk miktarı diye düşünüyorum ben. Burada hatta size bir 5x'lik trade açmak istiyorum. Bunu market order'la atacağım. Yani direkt açılacak. Limit order'la açsaydım biraz beklememiz gerekecekti pozisyonumuzun açılması için. Market order'la açalım direkt isterseniz. Burada %20'sini kullanmak istiyorum. Az önceki gördüğünüz gibi aslında kaç %20'siyle az, ya 177 dolar etmiyor benim USDC'min miktarının %20'si. Ama 5x ile yaptığımız için 177 166 dolara çıkıyor. Yani normalde 32 dolarlık bir trade'i 32 dolar ödedim ben bu trade'i açmak için. Ama 170 dolar etkisiyle trade yapıyorum. Yani eğer para burada ikiye katlanırsa 170 dolarım ikiye katlanacak ve ben oradan bir 170 dolar kazanmış olacağım ve bunu 32 dolarla kazanmış olacağım. Bu da mantıken aslında paramı 6 katına çıkartmış olacağım demek oluyor. Eğer para burada ikiye katlanırsa, hatta 6 katından daha fazla. Burada anlayacağınız üzere arkadaşlar. Bu arada az önce söylediğim take profit ve stop loss'u da burada tekrar pozisyonu açtıktan sonra koyabiliyorsunuz. Kaldıracı eğer düzgün ayarlarsanız sadece mesela para %100 artan bir şeyde ya da paranızı iki katına çıkaracak yere paranızı 8 katına kadar çıkarabilirsiniz. Çok yüksek kaldıraçlar bile kullanmadan. Her neyse, bu kaldıraç mevzusunu daha fazla uzatmak istemiyorum. Kaldıraçta işlemlerin nasıl yapıldığını merak ediyorsanız da benim kanalımdaki diğer videoları izleyerek bunları öğrenebilirsiniz. Onun haricinde burada copy trading'den de bahsetmek istiyorum. Çünkü copy trading de aslında güzel bir şey. Copy trading şu şekilde çalışıyor. Eğer başarılı bir trader varsa OKX.com'a başlıyor. OKX.com onun arka planını inceliyor. Nasıl trade'ler yaptığını inceliyor ve onun başarılı bir trader olduğuna emin olduğu zaman onu burada listeliyor. Siz de buradaki kopyala ya da copy butonuna bastığınız zaman o adamın yaptığı bütün trade'leri kendi hesabınızda otomatik olarak yapıyorsunuz. Burada ben de varım bu arada, %42'lik bir getiri sağlamışım geçen ay. Onun haricinde benden çok daha iyi insanlar da var. Çünkü ha, bu arada bu şekilde yazılıyor. Mars Trade şeklinde yazılıyor. Beni kopyalamak istiyorsanız, ben birazcık daha fazla risk alan bir insan değilim bu arada. %42, yani diğer mesela %400, %300 getiren insanlar da var ama ben birazcık daha stabil şekilde yükseltmeye çalışıyorum kazanç oranlarımı. Dolayısıyla eğer siz de bunu denemek istiyorsanız Mars Trade olarak bana copy trader olarak katılabilirsiniz. Yapmanız gereken zaten hiçbir şey yok. Copy Now kısmına bastıktan sonra hesabınızda ne kadar parayla trade yapmak istediğinizi seçiyorsunuz. Daha sonrasında o sizin yerinize full artı full trade yapıyor. Bence güzel bir şey bu arada. Yani çok fazla ilgilenmek istemeyen ama aynı zamanda kaldıraçlı işlemlerle de kar etmek isteyen insanlar için güzel bir özellik olmuş diyebilirim. Bu pek çok siteye de geldi aslında. Burada sadece OKX'te değil de OKX'te de var diyeyim. Binance'da da var galiba. Bybit'te de var diye biliyorum. %82'lik bir kazanç oranım var gördüğünüz gibi. Onun haricinde buradaki sıkıntı aslında şu. Ben ve takipçilerim şu an aslında toplu bütün takipçilerim toplam 433 dolar kaybetmiş. Bunun sebebi de beni takip eden insanlar bu OKX'in onlara sunduğu ayarlarla kendi stop loss'larını, kendi kaldıraçlarını falan belirleyebiliyorlar. Ama benim mesela bazı yerlerde o trade'e ekleme yapacaksam ya da o trade'den biraz çıkacaksam, başka bir trade açacaksam vesaire, bu kaldıraç oranları değiştiği zaman onları zarara sokuyor. Ben kendimi zarara sokmuyorum ama onlar bütün yaptığım trade'i takip etmediği için bazen zarar ediyorlar. Buradaki eksi 433 yazmasının sebebi de bu. Dolayısıyla eğer siz de copy trading'de başlayacaksanız kesinlikle kendi kaldıracınızı, kendi şeyinizi seçmeyin. Bırakın bana kopya atın sadece. Ondan sonra aynısını ben yapayım ya da sadece ben için demiyorum, başka bir insanı da kopyalayacaksanız da onu yapmasına izin verin. Çünkü zaten bu işlerde profesyonel insanlarız biz. O bütün riskleri falan filan düşünerek yapıyoruz copy trading işini. Onun haricinde dediğim gibi arkadaşlar OKX'te 10.000 dolarlık bir bonusumuz var. 20 saniye sürüyor kayıt olmak. Kimlik doğrulama da yok. Bence kesinlikle deneyin diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.